İyi bir kahvenin gün içinde çözemeyeceği sorun yok. Esperantos, Kolombiya'nın özenle seçilmiş dünyaca ünlü çekirdeklerini sizlere ulaştırıyor. Ben de yumuşak içim sevdiğim için Esperantos No 7'yi tercih ediyorum. Esperantos'la tanıştıktan sonra başka bir kahve canınız çekmeyecek. Siz de Esperantos'la tanışmak istiyorsanız aşağıda sabitlenmiş olan linkten sipariş verebilirsiniz.
Esperantos, yeni nesil premium kahve.
Son olarak bir seçim gündemi oluştu bir anda. Sosyal medyada falan da çok yazılıyor, çiziliyor. İşte Sayın eski başkan Ali Koç'un, Sayın Saadettin Saran'ın bu işte malum konular üzerine bir telkinde bulunduğu, işte seçim kararı al, bir güven tazele, bir güven tazele.
Hı hı. Sonra onu bir tür yalanlama yaptı kulüp daha sonra.
Ama böyle bir konuşma olmuş yani bu arada.
Gibi bir, evet yani yalanlama zaten geleceğine dair bir şeyler konuşuldu falan deniyor kulübün.
Olmuş yani. Aynen. Ne düşünüyorsun Çağrı bu seçim konusunda?
Ya ben net...
Yani şöyle sorayım hatta. Hani sence Saadettin Saran seçim kararı almalı mı? Güven oyu tazelemeli mi?
Bence Saadettin Saran aday olmayı, seçim olup da kendisi aday olmayacaksa o zaman seçime gidebilir. Ama aday olacaksa şu anda zaten kimsenin Saadettin Saran'a karşı şöyle bir konjonktürde, ortamda karşı çıkacağını, yani karşı aday çıkacağını sanmıyorum. Çıksa da çok kazanma şansı olmaz. Yani eğer Saadettin Saran kendisi kişisel sebeplerden ötürü bırakmayı düşünüyorsa o zaman zaten seçime gitmek zorunda.
O zaman tabii.
Mecbur yani, onun benim dememe de gerek yok. Ama sadece güven oyu için şu anda tam devre arası transfer dönemi bilmem ne böyle bir gündeme ihtiyacı yok Fenerbahçe'nin diyorum. Eğer Saadettin Saran bırakmayı düşünmüyorsa bence gerek yok böyle bir seçime. Çünkü kendisi aday olduğunda sonucu belli bir seçim. Gereksiz bir gündem olacak. Karşısına çıkacak aday da muhtemelen kaybedecek, hatta çoğu kişi de çıkmaz zaten.
Sanmıyorum çıkacağını. Şu dönemde yani en azından.
Evet yani. Evet şu dönemde konjonktürden ötürü diyorum. O yüzden bence gereksiz bir gündem olur Fenerbahçe için seçim. En azından devre arası. Ha, illa bir seçim şey varsa da sezon sonu gidilir mesela. Ama şu anda hiç bence gereksiz bir gündem olur.
Hocam?
Tamamen aynısını düşünüyorum. Tamamen. Hiç gereği yok. Fakat bilmediğimiz şeyler var. Vardır. %100 vardır. Bilemiyoruz. Çünkü burası Türkiye. Hani şey gibi, burası bu programın adı gibi. Burası Kadıköy diyoruz ya. Burası da Türkiye. Yani Saadettin Saran'ın ne yaşadığını, kendisine neler söylendiğini, neler yapıldığını bilmiyoruz.
Evet.
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Adam biliyor. Bütün bu yaşadıklarından sonra Saadettin Bey oturur da derse ki
Ben yokum.
Ben bu şartlarda yapamam, ben yokum derse zaten kaçınılmazdır.
O zaman zaten evet, o zaman zaten tartışma yok.
Ya kaçınılmazdır, yapacak bir şey yok. Ama eğer hiçbir baskı yok Saadettin Bey'e. Çünkü taraftardan yok. Hadi bakalım aklan da gel falan diyen bir taraftar yok Fenerbahçe'de şu anda. Bütün evet, bütün camia arkasında mı?
Yok öyle. Ya öyle bir beklenti yok yani.
Yok. Yok yok, öyle bir şey yok. Hayır.
Fenerbahçe'nin bir seçim gündemi olması çok bana da çok gereksiz geliyor yani.
Arkasında. Camianın akil, evet camianın, hadi taraftar arkasında.
Hı hı.
Tamam mı? Camianın akil adamları. Kim bunlar? Divan kurulları olur, eski başkanlar olur. Hadi ya kardeşim aklan da gel falan diyen de yok.
Hı hı.
Ali Koç'la buluşması anlatıldı. Kulüp hemen açıklama yayınladı. Tamam mı? Kendisinin öyle bir şey söylemediğini sadece hani sen eğer ya ben güven oyu almam gerekir diyorsan al, hepimiz arkandayız. Kimse de aday olmaz dediğini söylemiş. Ama bunu Saadettin Saran kendi dilerse, kendi isterse.
Evet.
Öyle bir baskı da yok. Fenerbahçe kongre üyeleri olsun değil mi?
Yok.
Yok canım.
Divan kurulu falan. Öyle bir durumda yok. Bu sadece Saadettin Saran'ın kendi bireysel kararı olmalı. Olacaktır da. Ne yaşadığını bilmiyoruz kardeşim. Kimse bilmiyor.
Evet.
Dışarıdan kolay. Ya kardeşim seyirci arkanda, korkma. Devam, bırak falan diyorsun. Ben de diyorum evet ama bizim için kolay bunu söylemek. Söylüyoruz işte. Adam ne yaşıyor? Adam ne yaşıyor? Kimlerle muhatap oluyor? Ya da kimler onunla muhatap oluyor?
Tabii tabii.
Anladın mı? Hani insanın yani insanların tamam Fenerbahçe'yi çok severiz.
O durumda zaten kendisi şey yapıyor. Kendi kararıyla giderse o ayrı bir şey.
Evet hepimiz. Ama Fenerbahçe dışında bizim bir hayatımız var.
Ya böyle bir
İnsanların bir hayatı var. Dolayısıyla bu hayat adama zor mu geçer bundan sonra? Kolay mı geçer? Bunu Saadettin Bey'in kendisi biliyor. Dolayısıyla Saadettin Bey Özgür Ersil'e ben kongre kararı alıyorum derse yapacak bir şey yok. Ama bizim gönlümüz ister ki ne kongresi ne bir şey. Yorulduk artık kardeşim biz. Ben gerçi yorulmadım.
Evet.
Oy da kullan ben üye değilim ben.
Ama takip ediyorsun gündemi.
Evet yani gündemim ben. Bir de ben şu anda transfere Fenerbahçe'nin acaba 12 yıl sonra iyi bir havaya kaldı, şampiyon olabilir mi?
tabii tabii.
Avrupa'da mı? Ben ona anlamışım. Ben uğraşamam kongreyle. Kim gelecek, kim gidecek, kim aday değil.
Ya tabii şöyle şeyler var mesela.
Zaten aday çıkanın da aklı yoktur yani.
Şimdi hocam bu işin tabii bazı dezavantajları oldu.
Kafayı sıyırmıştır.
Yani normalde işte transfer görüşmeleri yapılıyor şu dönemde. İşte Sayın Ertan Torunoğulları Doha'daydı. 3-4 gündür. Görüşmeleri yaptı. Bugün de döndü. Biz programı çekmeden bu sabah döndü.
Neden Doha?
Hocam çünkü liglerde hep aralar verildi, futbolcular, menajerler hep orada hocam.
He ne bu Doha? Ben anlamadım Doha. He. Doha mıydı?
Tatilde.
Oo.
Tatil orası sıcak.
Aa.
Avrupa'da kış, futbolcular, menajerler vesaire herkes orada tatilde.
Hı.
Zaten kendisi de bir açıklama yapmış galiba. Ya
Doha nerenindi? Katar'ın mıydı?
Katar.
biraz önce okudum.
Katar'da.
Yani kendisi öyle söylemiş zaten. Hani herkes futbol camiası, Avrupa piyasası orada.
Doha'da mı? Biz de bir gün üçümüz gidelim, biz de bir Doha yapalım mı?
Ne yapacağız hocam biz bu arada?
Futbol camiası orada bir şey. Öbürleri ne yapıyor Doha'da ya? <laughs> Doha'da bir şey var ki millet Doha'ya çıkıyor.
Hocam işte oturuyor. Oturuyorlar, transfer görüşmesi yapıyorlar orada.
Doha mı? Doha mı? Doha.
Doha.
He?
Transfer görüşmesi yapıyorlar.
Biz de gidelim oradan haber alırız be abi.
Ya sen evden çıkamıyorsun. Sen evden çıkmıyorsun ne Doha?
He?
Buraya zor geliyorsun sen ya.
Evden çıkmıyorum ama Doha'ya giderim.
Hayır şöyle
Bu Doha kafamı taktım bu Katar'a ben.
şunun için söyledim mesela. Sayın Torunoğulları demiş ki okudum. Normalde Sayın Başkan'la beraber gidecektik malum durumdan dolayı ben gitmek zorunda kaldım. Tek gittim diyor yani. Çünkü yurt dışı yasağı var Sayın Saran'ın.
Evet.
Böyle dezavantajlar da var aslında ufak tefek yani.
Evet.
Hani yine bir şekilde yürütülür transfer, onda problem yok da hani başkanın gidemiyor mesela şu anda transfer görüşmelerine yurt dışına mesela.
Evet.
Öyle bir durum da var yani.
Evet. Var.
Orada bazı görüşmeler yapılmış işte.
Ay, hayırlısı olsun.
Evet. Bakalım. Bence de yani Fenerbahçe'nin hiç şu anda bir seçim gündemi yok.
Hiç be abi ya.
Olmaması da gerekiyor. Dediğin gibi hocam transfer şu anda önceliği. Eksiklerini tamamlayacak.
Tabii abi ya.
Ligde şampiyonluk yarışı 10 gün sonra yeniden başlayacak.
Aynen öyle.
15 gün sonra değil mi? Kıran kırana bir sezonun ikinci yarısı olacak.
Tabii abi. Evet.
Fenerbahçe'nin hızlı bir şekilde ivedilikle.
Sonra bir değil mi hemen yakın bir zamanda Aston Villa'da maçı var. İçeride Avrupa var ya.
Tabii hocam.
Önce Süper Kupa var.
Süper Kupa var.
Önce Süper Kupa var.
Ne kadar gereksiz işte.
Haftaya yine çarşamba yapabiliriz bu programı.
Vallahi bak.
Değil mi? 6'sında Süper Kupa maçı.
Tabii, Salı günü.
Vallahi gereksiz maçlar diye buldu. <laughs> Vallahi bunlar nereden çıkıyor arkadaş? Bu bir şey ne o şey gibi bir şey.
Bir de yarı final, şimdi uzadı, bir de yarı final maçı.
Ya bir de var 4 takım hadi yarı finalde ne oluruz abi ya.
<laughs>
Hocam belki bir Galatasaray derbisi, belki bir Trabzon işte öbür ayak.
Trabzon'da da Galatasaray olacak bizi
Ya
Eşleşmenin öbür ayağı Galatasaray
geçerse.
tamam tabii ki canım da yani kime ne faydası var?
Trabzonspor yani.
Hoca için şampiyonluk dışındaki hiçbir bir Avrupa bir de şampiyonluk.
O da onun da.
Onun dışında Türkiye Kupası, Süper Kupa, Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık, eski kupalar, TSE'de.
Tabii ne abi ne oluyor ya ne oralara hiç girmeyelim dediği gibi ama gereksiz.
Oraya girmeyelim. Girmeyelim çünkü çıkamayız.
İstemiyor.
Ben hoca gibi düşünmüyorum çünkü. Ben Fenerbahçe hangi kulvar?
Tabii bu her dakika bir turnuva olsun. Evet, doğru.
Sonuçta var hocam, katılmışsın.
İşte ben de gereksiz turnuvalar diyorum bunlar ya.
Var ama yani Türkiye'de ne yapalım yani?
Hani bir tane Süper Kupa vardı, lig bitince yazın oynanıyordu, güzel. Evet, ne bu yarı finalli, marı finalli ne oldu abi? İşte kupa ikincisiyle lig ikincisi, kupa birincisiyle lig birincisi, dört o eğleniyor falan.
Bak bak nasıl da biliyor, suyu da biliyor ama.
Bilmeyelim mi biz? Enayi miyiz ya? <laughs> Biliyoruz tabii de. Yani hiç yok yani. Hem maç şeyinden şikayet ediyorlar yoğunluğundan. Biz robot muyuz, bobot muyuz falan filan.
Hocam şöyle derler. Gazozuna da olsa fark etmez.
Ya tabii ki ya.
Fenerbahçe kazanmak için oynar.
Ya ben kaybet...
Öyle senin dediğin gibi o yedek kalsın, onu dinlendir. Yok öyle o şampiyonluk daha önemli.
Tamam işte Erzurum maçı da çok önemli bir maçtı geçen sene biliyorsun değil mi? Grupta 3 sakat verdik biliyorsun değil mi? Şampiyonluk yolundan pıt geri 3. Bir tane stoper mi ne çıktı? 3 Fenerli'yi duman etti biliyorsun, haşet etti. Ne maçı? Erzurumspor. Ne maçı? Ziraat Kupası. Puana ihtiyacımız var. Ha işte. Sen bana
Kapat sen kapat.
Buradan o yüzden girmeyelim dedim.
sen kapat.
Çıkamayız.
Çıkamayız zaten.
Çıkamayız.
Çıkamayız. Bu ara tebrik ediyorum seni.
Kapatalım. Haftaya bırakalım.
Basketbol takımı fena gitmiyor.
Evet.
Bakalım ne olacak? Ne olacak?
Devam. Devam hocam.
Orada da transfer lazım.
Yapılır yeri geldiği zaman.
Hadi bakalım. Bak demek ki daha çok yapacak iş var.
Doğru.
Kongreyle falan uğraşacak zamanımız yok,
Yok yok hiç.
Aynen.
gücümüz yok, mecalimiz yok.
Kongreye gerek yok yani.
Gerek de yok.
Gerek yok. Teşekkür ediyorum hocam. Çağrı teşekkürler. Ekleyeceğiniz bir şey yoksa kapatıyorum.
Evet. Şey yapın. Ne o? Like. Like tuşuna basın.
Evet. Lütfen programı beğeniyor izleyicilerimiz zaten.
Sen hiç istemiyorsun ya böyle şeyler. He?
Bizi beğeniyorlar.
Yetmez, kesmez, kesmez.
Kesmez mi?
Ya bir kere programın adı otomatikman bir kere programın adı 1000 like kaymalı. Yani 1000 tane Fenerli yok mu ya? Bizi seyreden 1000 tane Fenerli yok mu? Vardır.
Var tabii ki.
Vardır. Fazla canım.
Niye 1000 tane like yok?
Fazla daha fazla.
He?
Daha fazla canım.
Da çok daha fazla var.
E niye 1000 like olmuyor?
Rakamlardan görüyorsun.
Unutuyor
Sevmiyorlar demek.
Ne
insanlar herhalde.
Ya da Galatasaraylılar da izliyor.
oluyor? Lan burası Kadıköy. Onlar daha çok izliyor gibi bizi. <laughs> Anladın mı? Fenerbahçe ile ilgili güzel bir şey söylüyoruz. Adam Altay hemen döşeniyor, yazı yazıyor.
Aynen.
Ama neyse bu şey devre arasında onlar da Euroleague'i takip ediyor görebildiğim kadarıyla.
Evet.
Fenerbahçe maçlarını onlar da takip ediyor. Euroleague devre arasında Galatasaraylılar için de bir şey. Oyalanma aracı.
Ya Galatasaray'a laf sokmadan duramıyor.
Bakalım.
Hayır ya, izlemiyorlar mı kardeşim Galatasaray?
İlla bir şey söyleyecek.
<laughs> Ya.
Onun için ben anladım hani burası Kadıköy ismi bile otomatikman 1000 like alması lazım. Burası Kadıköy ya.
Hocam özellikle bu programa beğeni istiyor.
Tabii ya.
Lütfen izleyicilerimiz programı beğensin.
Ya Fenerbahçelilere söylüyorum ben kardeşim. Başkasında başka programlarımız olursa like mike atmayın kardeşim.
Ona atsınlar hocam, niye atmasınlar?
Benim oldum diyorum. Atmayın ama
Atsınlar, atsınlar.
Aslında.
atsınlar mı?
Tabii.
Burası Kadıköy ismini alsınlar. Burası Kadıköy.
Tamam.
Doğru.
Bu programın adı Burası Kadıköy.
Bu programa ayrıca like atın lütfen.
Tabii ki sarı lacivert. Bu programın rengi sarı lacivert. Arkamızda sarı lacivert yanıyor mu?
Yanıyor.
Yani, yani.
He?
Yanıyor tabii ki.
Tamam burayı da Fener TV'ye çevirmeyelim o zaman.
Tamam.
Hep Fener konuşuyoruz.
Teşekkürler hocam. Çağrı teşekkürler.
Eyvallah.
Fenerbahçe'nin gündemini gelecek hafta Süper Kupa maçı sonrası konuşmaya devam edeceğiz. Transferleri de konuşacağız. Bu haftalık burası Kadıköy'ü noktalıyoruz. Görüşmek üzere.